AgeSA ile Finansal Terapi serisinin yeni bir bölümünde tekrar birlikteyiz. Ne diyorsun Orçun? Bugün nelerden konuşalım?
Ya şimdi artık tabii AgeSA ile BES'e başladık. Buna ikna oldum. Buna girdim ama şu problemi yaşıyorum. Herkes bir şey söylüyor. Şu fonu al, bu fonu al, savaş çıktı, altın al, Merkez Bankası karar verdi, faiz arttı, şunu al derken benim <laughs> kafayı her zamanki gibi karman çorman oldu. Ben aslında bu konuda beni aydınlatırsanız çok sevinirim bugün.
Tamam. Yani çok güzel bir yerden girdin aslında. Belki de işin en başında zaten bu Merkez Bankası'nın kararlarına dikkat etmek lazım. Yani Merkez Bankası her ülkede ilgili ekonominin en büyük aktörü. Piyasada profesyoneller der ki Merkez Bankası kararlarıyla da çok savaşmamak gerekir. Bir kere bunu bir anlayalım. Merkez Bankası tabii ki faiz arttırabilir, faiz indirebilir. Bunların bizim sermaye piyasaları üstüne veya reel ekonomi üstüne çok önemli etkileri var. Merkez Bankası tabii ki bir ülkedeki gerek sermaye piyasalarındaki yönü, gerekse reel ekonomideki yönü belirleyen temel aktörlerin başında geliyor. Merkez Bankası faizi arttırabilir, düşürebilir. Amatör yatırımcı açısından Merkez Bankası'nın aldığı aksiyonları şöyle bakabiliriz. Merkez Bankası bir faiz arttırımına gittiği zaman piyasada paranın sıkılaşmasını veya en azından paranın maliyetinin yüksek olması anlamına gelir. Bir yatırımcı gibi düşünün. Merkez Bankası'nın faizi yüksek tuttuğu bir ortamda zaten enflasyonun oldukça üzerinde bir reel getiri elde ediyordur. Ve dolayısıyla aslında işte ne bileyim sermaye piyasalarına yatırım yaparak, hisse senedine yatırım yaparak veya daha riskli enstrümanlara yatırım yaparak veya gidip bir fabrikaya doğrudan yatırım yaparak risk almasına gerek yoktur. Yani zaten enflasyonun oldukça üzerinde bir getiriyi elde ediyordur. Mesela bugün Türk Merkez Bankası, Türkiye Merkez Bankası %46 faiz ödüyor. Politika faizi %46'da. Önümüzdeki bir yılın beklenen enflasyonu 35. 46'yı biz bileşiklendirdiğimizde 50 küsürlere 60'lara varan bir getiriye ulaşıyoruz. Dolayısıyla siz zaten aslında hiçbir şey yapmadan sadece TL faize yatırım yaparak %60'lık bir getiriyi %35'lik bir enflasyona karşı elde ediyorsunuz. Böyle bir ortamda Orçun senin hani çok da risk alarak hisse senedine giderek veya başka riskli enstrümanlara giderek bir yatırım tercihinde bulunmana gerek var mı? Zaten %20 reel getiri cepte.
Yani yok gibi görünüyor, evet.
Tabii bir de bu işin tersi var. Yarın öbür gün işler iyi gittiğinde Merkez Bankası faizi indirmeye de başlayacak. O zaman tabii bu aslında işlerin iyi gittiği, paranın ucuzladığı, yatırımcılar açısından riskli enstrümanların artık tercih edilmeye başlayacağı bir dönemin ifadesi anlamına gelir. Yani özetle söylemek gerekirse faizin yüksek olduğu bir dönem aslında piyasalar açısından iyi bir dönem değildir açısından negatif. Eğer yarın öbür gün faizler düşmeye başlarsa ve bu tabii ki enflasyondaki düşüşle paralel olursa bu piyasalar açısından pozitif bir dönemi bize ifade eder. Böyle özetleyebiliriz.
Peki Tuğrul Bey, bir şey daha soracağım. Çok güzel anlaşılır oldu. Teşekkür ederim. Ya altın konusunda da çok soru işaretlerim oluyor. Çünkü dünyada savaş bitmiyor, olaylar bitmiyor. Bu da altını çok etkiliyor. Ben de her zaman kaçırıyorum. Hani treni kaçıranlardan oluyorum maalesef. Bu treni kaçırmamak için ne yapmam lazım?
Evet, yani altın önemli bir mevzu Türk halkı için. Türkiye'deki toplam yatırımların çok önemli bir kısmı altında biliyorsunuz. Bizim geleneksel yatırım enstrümanımız. Yani diğer taraftan bireysel emeklilik tarafına bakarsak toplam fon büyüklüğünün neredeyse %35'i 40'ı yine altından oluşuyor. Dolayısıyla çok merak edilen bir soru bu. İstiyorsanız şurayı bir silelim ve altına bir geçiş yapalım. Altın konusunu ele aldığımızda karşımıza iki tane belirleyici çıkıyor. Ons fiyat bir Türk yatırımcısı açısından, bir de tabii USD TL'nin değeri. Bu ikisinin birlikte etkisi aslında TL cinsinden altının ons fiyatını belirliyor veya altının fiyatını belirleyen unsur oluyor. Bizim gram altın olarak ifade ettiğimiz şey aslında bu. Yani ons fiyatı yükselebilir, USD TL aşağıya gelebilir, gram altının fiyatı aynı kalabilir. Tabii ki ons fiyatı belirleyen unsur şöyle yaparsak eğer birkaç şeyden etkileniyor. Bir, dünyadaki paranın miktarı. Dünyada para bol mu yoksa para az mı? İkinci unsur tabii ki faiz oranı. Dünyadaki global faiz oranları. Özellikle dolar faizinden bahsedelim. Eğer faiz oranı düşükse insanlar gidip altına yatırım yapmayı tercih edebilirler. Çünkü zaten vazgeçtikleri faiz çok düşüktür. Ama faiz oranı yüksekse eğer, vazgeçtiğiniz faiz yüksek olduğu için altına gitmeyi tercih etmeyebilirsiniz. Üçüncü bir unsur belirsizlik. Eğer siz dolara güvenmiyorsanız, doların ilerleyen dönemde rezerv para olarak devamı konusunda şüpheleriniz varsa altını tercih edebilirsiniz. Veya bir sürü Merkez Bankası'nın yaptığı gibi eğer siz rezervlerinizi dolar veya euro olarak tutmak yerine biraz da altın olarak çeşitlendirmek istiyorsanız bunlar tabii ki altının ons fiyatının yukarı gitmesine sebep olur. Kısaca Orçun, buradan da anlaşılacağı gibi eğer dünyada para bolsa ve ucuzsa, faiz oranı zaten paranın ucuzluğu veya pahalılığını ifade eder. Altın için iyi bir şeydir. Piyasada eğer belirsizlikler varsa, Örneğin birbiri ardına savaşlar çıkıyorsa, petrol fiyatının nereye gideceğini bilemiyorsak, ülkeler başkalarının para birimlerine güvenmiyorsa bunlar da altının ons fiyatının yukarı gitmesine sebep olan unsurlardır.
Tuğrul Bey, ağzınıza sağlık, süperdi. Son bir sorum olacak. Şimdi malum piyasalar sürekli dalgalı. Bir en tepede bir en aşağıda sürekli takip ediyoruz. Sürekli o içerideki para oynuyor aşağı yukarı. Orada panik oluyor bende. Ne yapmam gerekiyor?
Dur Orçun, yani bu çok güzel bir soru. Bana bir müsaade et, şurayı bir temizleyeyim. Sonra devam edelim. Bu iki cevap aslında işin özünü ifade ediyor. Çünkü bu tür volatil ortamlarda, yani piyasanın çok sert hareket ettiği ortamlarda aslında yarın ne olacağını bilmiyorsun. Yarın ne olacağını bilmiyorsan ve hani görüyoruz, her gün yaşıyoruz. Piyasa çok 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 kötüyken birdenbire akşamleyin bir haber geliyor ve bir anda ertesi sabah %5, %4 yukarıda açılabiliyor piyasalar. Çok sert hareketleri aynı anda gerçekleştirebiliyor birkaç saat içinde. Dolayısıyla böyle zamanlarda yapılabilecek en büyük hata panik olmak. Uzun vadeli bir yatırım işinde olduğumuzu, bireysel emekliliğin uzun vadeli bir iş olduğunu hatırlamak lazım. Sadece bu yetmez. Bunun yanı sıra tabii ki her dönem piyasada çeşitli enstrümanlar farklı tepkiler verir. Kötü olan piyasada işte hisse senetleri farklı davranırken işte döviz farklı davranabilir. Dolayısıyla çeşitlendirmek buradaki önemli bir çözüm aracı. Yani sizin portföyünüzde 3-4 farklı enstrüman bir arada bulunuyorsa belli ağırlıklarda bu 3-4 farklı enstrümanın farklı dinamiklerle hareket ettiğini ve dolayısıyla aslında birinin kötü olduğu dönemde diğer ikisinin iyi olması sizi kurtaran, sizin toplam portföyünüzü belli bir tutarda, belli bir yerde sabitleyen bir unsur olarak sana hizmet edecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla çeşitlendirmeye bu sebeple her zaman biz çok büyük önem veriyoruz. Tabii biraz teorik gibi geldi sana ama bugün eğer ne yapacağız hocam diye bana soruyorsan eğer, panik olmayacaksın. Bu işin 20 yıllık, 30 yıllık bir hikaye olduğunu hatırada tutacaksın ve portföyünü çeşitlendireceksin. Portföyü çeşitlendirirken de ne alalım abi diye soruyorsan eğer, bizim mobil app'teki Fon Pro'muzdan yararlanabilirsin. Önerilen varlık dağılımlarımızdan yararlanabilirsin. Dolayısıyla biz burada katılımcılarımıza büyük hizmet veriyoruz ve bunları rahatlıkla kullanabilirsin. Hiçbir zaman seni mahcup etmeyecektir.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok anlaşılır oldu. Bundan sonra bunlara dikkat edeceğim.
Finansal terapinin bir bölümünü burada sonlandırıyoruz. Biraz izahat vermeye çalıştık. Eğer sizin de bunun gibi sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Biz de bir sonraki bölümlerde bunları cevaplamaya gayret edelim. Hoşça kalın.